Halk Partisi neler yapacak?
Yani biz biliyorsunuz biz geleneksel olarak her yasama döneminden önce böyle bir kamp yapıyoruz. Bu yeni seçilen milletvekili arkadaşlarımız var. Onlar için ilk kamp olmuş oldu. Dolayısıyla geçmişin deneyimlerini yeni arkadaşlarımızla, yeni milletvekili arkadaşlarımızla paylaştığımız bir kamp bu. Kurultay süreci ve Plan Bütçe Komisyonu çalışması sebebiyle bugüne kadar yapamamıştık kampı. Ama kurultay bitti ve Plan Bütçe Komisyonu çalışmalarını sona erdirdi. Pazartesinden itibaren bütçe görüşmeleri başlayacak. Dolayısıyla biz burada hem yasamanın nasıl etkin, daha etkin bir faaliyet haline gelebileceğini konuşuyoruz. Hem bütçe görüşmelerindeki tavrımızı konuşuyoruz. Hem anayasa kriziyle ilgili şu an sürdürdüğümüz 500 saat süren adalet nöbetinin hangi etkinliklerle, hangi eylemlerle devam etmesine mesaj verebileceğimizi konuşuyoruz. Diğer taraftan da yerel yönetim seçimleri var. Yani partide bir değişim gerçekleşti evet, ama bu değişimin kamuoyuna yansıması ve yerel seçimlerde bir zafere dönüşmesini arzu ediyoruz. Bunun için de bu süreci nasıl yöneteceğimize ilişkin kararların alındığı, grup kararlarının alınabileceği, grupta konuşulduğu, tartışıldığı, önerilerin alındığı bir iki günlük kamp çalışması yapıyoruz.
Şimdi bir bütçenin önemine vurgu yaptı. Özgür Özel'in de konuşmalarına değinmek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bütçenin önemine vurgu yaptı. Sonrasında Meclis Başkanı'na bir tepkisi vardı Numan Kurtulmuş'a. Çünkü Numan Kurtulmuş dedi ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine dönüş yok diye söyledi. Meclis Başkanı olarak bunu söylemesini eleştirdi. Siz ne dersiniz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, parlamenter sistemi için birçok çalışmalar yapmıştınız seçimlerden önce. Numan Kurtulmuş'un da Meclis Başkanı sıfatıyla böyle bir çıkışı oldu. Özgür Bey dedi ki halkın ve parlamentonun gücünden başka vesayet kabul edilemez dedi. Siz nasıl görüyorsunuz bu çıkışı?
Tabii Meclis Başkanı ancak kişisel düşüncesini ifade edebilir. Biz parlamenter demokrasiye, güçlü bir parlamenter demokrasiye dönülmesiyle ilgili olarak hem seçim sürecinde hem geçmişten bugüne anayasa çalışmaları yaptık. Altılı Masa'da bir anayasa taslağı oluşturduk. Tabii ki anayasa bir siyasi partinin, siyasi partilerin mutfağında hazırlanmaz. Ama biz bir taslak sunduk ve kamuoyuna sunduk. Biz o noktada güçlü parlamento, güçlü meclis, parlamenter demokrasiyi savunmaya devam edeceğiz. Bununla ilgili karar kim verir? Anayasa teklifi hazırlamaya muktedir milletvekilleridir. Parlamentodur ve neticede milletin iradesidir. Dolayısıyla Numan Kurtulmuş'un söylediğinin bizim açımızdan önemi yok. Biz güçlü bir parlamento istiyoruz. Parlamenter demokrasi konusunda da dün neredeysek bugün de oradayız. Onun çalışmalarını da yürütmeye devam edeceğiz.
Sevgili Şeyma.
Şimdi bir önemli soru, aslında herkesin beklediği şey neydi? Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti ittifak yapar mı? Meral Akşener'in önemli bir konuşması oldu. Hiç değilse bazı yerlerde olur mu bunu soracağız dedi. İttifak olmadan da ilk sorum, İstanbul ve Ankara'yı da kazanabilir misiniz? Ve mevkidaşlarınızla görüşüyor musunuz? İyi Parti'de durumlar nedir? O GİK toplantısından önce yahu sizde o Genel İdare Kurulu toplantısından önce ne konuşuluyor, ne yapıyor diye soruyor musunuz? Beklentiniz ne? O toplantıdan size yönelik olumlu bir karar çıkar mı sizce?
Yani biz yapıcı ve güçlü muhalefet yapmayı önümüze hedef olarak koyduk. Yapıcı muhalefet geçmiş ittifak ortaklarımızla da güçlü ve yapıcı bir ilişki kurmak demek. Dolayısıyla düne kadar beraberdik. Altılı Masa'da yüzlerce maddelik mutabakat metinleri, anayasa taslakları hazırladık. Bugün de iktidara kazandırmamak için bizim birlikte olmamız, işbirliği yapmamız gereken yerler varsa o işbirliği yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. Neticede İyi Parti seçmeni, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni ortak bir irade gösterdi geçmişten bugüne. O iradenin devam etmesi gerekliliği konusunda düşüncemi söylüyoruz ama bu demek değildir ki onlar olmazsa biz seçim, elbette tek başımıza seçime gireriz. Onların düşüncelerine, kararlarına saygılıyız. Öyle olmak gerekir. İyi Parti'nin hani genel idare kurulunda nasıl bir karar çıkacağına ilişkin açıkçası bir öngörüm yok. Ama ben umuyorum ki bir işbirliği kararı çıksın. Bu işbirliği her iki siyasi partiye yarar. Daha ziyade AKP'ye yeniden kentlerin, yerel yönetimlerin rant alanı olarak teslim edilmesini engeller. İşte İstanbul'da yaşadıklarımız geçmişte biliyorsunuz. Kamu kaynakları TÜGVA'ya gitti, TÜRGEV'e gitti, tarikatlara, cemaatlere gitti. Orada yarattıkları rantı paylaştılar. İnanılmaz deprem toplanma alanlarını, ondan sonra kamu alanlarını, spor alanlarını, rekreasyon alanlarını sattılar. Bugün başka bir belediyecilik var. Başka bir kamucu yerel yönetim anlayışı var. Tüm Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği belediyelerde bunun devamı gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada biz muhalefet partileri olarak, geçmişte de ittifak yapmış partiler olarak işbirliği yapacağımız yerler varsa yapmayı arzu ediyoruz. Ama yok işbirliği yapmıyoruz dediler. O zaman biz tek başımıza kazanmak için zaten üstümüze düşen sorumluluğu yapmaya hazırız. Onun mücadelesini sürdüreceğiz. Pazartesi İyi Parti kendi kararını verecek. Umarım Sayın Genel Başkanımızın teklifine uygun bir dönüş olur.
Peki şu son sorum olsun size. İttifak yokmuş gibi mi konuşmalar devam ediyor yoksa olacakmış gibi mi çalışıyorsunuz? O çalışmalar nasıl ilerliyor şu an için?
Biz tabii bir ittifak şu an olmadığı için ya da bir işbirliği, biz yokmuş gibi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Olursa bunu ayrıca değerlendirmek lazım. Onun da mutlaka bize katkısı olur.
O siyasi partilere gönül veren, onların teşkilatlarında, örgütlerinde çalışan, onlara oy veren seçmen var. O seçmenlerin kendi partileriyle bir işbirliği içinde gidilen yerlerde gönül rahatlığıyla oy verebileceklerini düşünüyoruz. Öyle olması gerekir. Dolayısıyla hani işbirliği olsa da olmasa da biz çalışmalarımızı yerel yöneticiler noktasında yeni bir anlayışla tamamen bilgiye ve liyakate dayalı objektif kurallarla yerel yöneticilerimizi, adaylarımızı belirleyeceğiz. Ona göre de yerel seçimlerde bu değişimi, yarattığımız parti içindeki değişimi yerel yönetimlerde de artırarak sürdürmeyi düşünüyoruz.
Pekala. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel